Yaşam Onkoloji Merkezi'nden merhaba. Meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanser türü. Yıllık yaklaşık yirmi bin kadın her yıl meme kanseri tanısı almakta. Meme kanserinin tedavisinde hem cerrahi, hem kemoterapi, hem radyoterapi uygulanmakta. Radyoterapi hastalığın hemen hemen her evresinde farklı amaçlarla kullanılmakta. Örneğin erken evrede sadece memede hastalıklı bölgenin çıkarıldığı meme koruyucu cerrahi dediğimiz ameliyatların yapıldığı hastaların hepsinde radyoterapi ihtiyacı olmakta. Burada amacımız geride kalan sağlıklı memedeki mikroskobik hastalığı ortadan kaldırmak ve tekrarlama riskini en aza indirmek. E, mastektomi dediğimiz memenin tamamının alındığı hastalarda ise patolojik risk faktörlerine göre karar veriyoruz. Bu hastalarda tümörün çapı, tümörün bazı patolojik özellikleri ve koltuk altındaki lenf nodlarının tutulu olup olmamasına göre radyoterapi kararımız değişiyor. Ameliyat bölgesine ve gerekli hastalarda koltuk altındaki lenflere yönelik radyoterapi uygulamak gerekmekte. İleri evre hastalarda ise örneğin beyin, kemik metastazı gibi hastalığın başka organlara yayıldığı durumlarda hastanın şikayetlerine yönelik bu bölgedeki hastalığı baskılayıp şikayetlerini rahatlatmak amacıyla destek tedavisi olarak da radyoterapinin rolü çok büyük. Radyoterapiyi nasıl uyguluyoruz? Lineer hızlandırıcı denilen özel cihazlarda radyoterapi uygulanabilir. Toplam tedavi süresi klasik meme radyoterapisinde beş altı hafta sürmekte. Pazartesiden cumaya hafta içi her gün aralıksız olarak devam eden bir tedavi. Ayrıca hipofraksiyone radyoterapi dediğimiz aynı tedaviyi iki üç hafta sürede tamamlayabileceğimiz bir diğer yöntem de mevcut. Yan etkilere gelecek olursak, radyoterapi süresince en sık gördüğümüz yan etki cilt reaksiyonları. Hastanın cilt yapısına, hassasiyetine göre değişmekle beraber hafif kızarıklıktan ciddi soyulmalara kadar değişen şiddette cilt reaksiyonlarıyla karşılaşabiliyoruz. Ancak bunlar uygun tedavilerle kısa sürede düzelen, tamamen düzelme şansı olan reaksiyonlar. Meme kanseri radyoterapisinde en önemli geç yan etkiler de kalp ve akciğer yan etkileri idi. Ancak günümüzde uygun tedavi planlama yöntemleri ve yeni teknolojik cihazlarla kalp ve akciğeri olabildiğince korumak ve bu yan etkileri en aza indirme şansımız mümkün. Ee, yine kullandığımız bazı özel ekipmanlarla, örneğin nefes tutma teknikleri e, kullandığımız cihazlarla kalbi tedavi alanından mümkün olduğunca uzaklaştırıp e, kalp yan etkisini de ortadan kaldırma şansımız var. Meme kanseri bugün için tedavi edilebilir bir hastalık. Yeter ki erken tanı ve uygun tedavi yöntemleri uygulansın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.